Cümletten selamünaleyküm. Evet, hayvanlarımızın son durumu. Yerleri görüyorsunuz, çatlakları. Yağmur yağmadığı için kuraktan iyice çatladı. Garip bir hal aldı. Yer yer böyle çatlak yerler var. Bu sene çok kurak bir sene geçti. Rabbim rahmetini vermedi. Allah sonumuzu hayır etsin. Yoksa şöyle ayda bir sefer güzel bir yağmur yağsaydı eğer, şimdiye bu çayırlık 4-5 parmak ot olurdu. Hiçbir zahmet çekmezdik. Hayvanlar çoğunlukla ormana giriyor. Ormanın içinde gölgede yetişen otlar daha iyi, sarmaşık, bol bol sarmaşık dal yiyorlar. Yani hayvanlar keçi gibi ormandan çıkmıyor. Niçin? Ot olmadığı için. Kurban Bayramı'nı kısmetse hem büyükbaş hem küçükbaş epeyce bir kurbanımız çıkacak.
Hayvanlara tankerle su taşımak zorunda kalıyoruz mecburen. Tankeri sürekli yeniliyoruz. Hayvanlar çünkü çok su, hava sıcak. Bu şekilde yayılıma devam ediyoruz. Malının başında beklersen, emek harcarsan oluyor. Maşallah gördüğünüz gibi hepsi pırıl pırıl. Anne adaylarımız var. Boğamız içinde. 3 ayda bir mutlaka hayvanlara kene, o sırttan dökülen bir sıvı var kene için. Onu mutlaka kullanın. Hatta 3 ayı bile beklemenize gerek yok. 2 ayda bir mutlaka sırtlarına kene ilacını dökün. Çünkü hayvanlar bir şekilde ormana giriyor, çim, otlak yerinde falan. Hayvanları keneler çok rahatsız ediyor. Sinek olayı bitti ama kene olayı daha bitmedi. Ben biraz arayı açmışım. Geçenlerde baktım. Hayvanların arka kısımları, alt kısımları birkaç tane kene gördüm yapışmış. Bu da hayvanın kilo almasını engelliyor. Hemen sabaha gittim. Veterinerden aldım. Sırtlarına döktüm. Şükür şimdi üzerlerinde kene yok. Anında döküyor. 1-2 gün içinde keneden hiçbir iz kalmıyor. Böylece hayvanlar daha rahat ediyor. Hem kilo almalarını etkilemiyor. Hem hayvanların dallara sürtünüyorlar kaşındıkları için. O olay da olmuyor. Böyle rahat güzel bir şekilde otlakiye de yayılıyorlar. O yüzden o kene ilacı çok önemli.
Eğer hayvanlarınız kırda geziyorsa mutlaka 2 ayı geçirmeyin. 2 ayda bir sırtlarına o kene ilacından dökün. O zaten derisine işliyor. Yağlı bir sıvı. Daha sonra bütün dış parazitlerin dökülmesine yardımcı oluyor. Eski videolarımda hatırlarsanız şu en baştaki aldığım düve keneden geçilmiyordu. Hayvanın üzerinde yüzlerce diyeyim yani, onlarca değil. Yüzlerce kene vardı. İç parazit iğnesini yaptım. Hapını yutturdum. Bir de dış parazit için döktüğüm sıvıdan sonra hayvanın rengi yerine geldi. Yoksa bu hayvan böyle beyaz yerleri gözükmüyordu. O kadar bir çok sarmıştı kene. Bu da hayvana acayip bir eziyet ediyor. Sürekli kanını emdiği için hayvanı hem toparlayamıyor, kilo alamıyor. Ama ilaçtan sonra hayvanlar kendine geldi. Şu an ahırın içine kapatmıyorum. Salma oldukları için de gördüğünüz gibi üstleri de çok temiz. Yani ilgi, alaka. İlgi göstermezseniz her şeyde olduğu gibi hayvancılıkta da saldım çayıra, Mevlam kayıra. Bu muhabbetler artık bitti. Ne olursa olsun hayvanın başında durmanız gerekiyor. Biraz ayrıldığınızda hayvan sizin yokluğunuzu anlıyor ve bir yerlere gitmiyor. Ama başında oturduğunuz zaman hiçbir yere gitmeden yayılıp otluyorlar. İşlerimiz çıkıyor. Ara sıra bırakıp gidiyoruz. Nasıl olsa buralarda şu an zarar yok diye. Ama maalesef arkamızda hemen ya ormana giriyorlar ya sağda solda bahçe varsa bahçeye giriyorlar. Ama başlarında durduğunuzda sanki sizden aldığı komutla diyeyim artık, hayvanlar hiçbir yere gitmeden rahatça yayılıyorlar. Şu boğamız Boğamızı sürümüzün içine aldık. Takibini yapamıyoruz çünkü hayvan boğa sakladı, boğa saklamadı göremiyoruz her zaman. O yüzden boğa içinde. Yani kışın hayvanları içeri aldığımızda belki de bir sürprizden karşılaşacağız. Hayvanlar gebe olduğu ortaya çıkacak. Görsel olarak sadece şimdi bildiğim iki tane var. Onlara suni tohumlama yaptırdım. Ama dediğim gibi takibini yapamadığım için işlerine boğayı saldık. Yalnız boğaya çimen iyi gelmiyor. Hayvan acayip bir süzüldü. Yani yarım tondan fazlaydı aldığımda. Şu an en fazla 400 kilo falan gelir muhtemelen. Çünkü çok zayıfladı. Tabii ki içeri aldığımızda kurbana kadar da Allah'ın izniyle bir 800 kilo bekliyorum bu danadan. Çünkü kurbanda 3 yaşına girecek. Güzel bir Holstein boğa. Boyu posu yerinde, ayakları güzel kalın. Ayaklı bir hayvan. Şu tam önümdeki zaten suni tohumlama yaptırdıydım gebe. Kısmetse ilk bızağımızı Mart ayının içerisinde Allah kısmet ederse almış olacağız. Bu hayvan güzel gelişti. Aldığımda 200-220 bandındaydı. Şu an güzel bir görünüme sahip. Güzel et tuttu. Güzel bir damızlık hayvanımız olacak. Bir iki tane üstlerine kilo almayan hayvanımız var. Onları da kısmetse kurbanda kurbanlık olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki sezon her şey daha güzel olacak. Gebe kalan hayvanlarımız yanlarında bızakları da dolaşacak. O zaman görsel bir şölen olacak. Hoplayıp zıplayacaklar.
Süt sağımına başladığımızda da işletmemize nakit para girmeye başlayacak kısmetse. Çünkü yaklaşık 6 ay oldu. 6 aydır herhangi bir gelir yok. Şu an hep sermayeden yiyorlar. Belki kurbanı beklemeden Ramazan ayın başında kısır olanlardan kesime de verebilirim. Ama bunlar dişi olduğu için ziyan etmek istemiyorum hayvanları. Dişi hayvan kestirmek istemiyorum. Belki kışa hepsi boğaya gelir. Bir sene daha dişimizi sıkabilirsek Allah'ın izniyle önümüzdeki sezon güzel bir başlangıç yapmış olacağız. Bu koyunlar benim dayıoğlunun. 2 tane var bende. Kuzu. Bir 10 tane de ben almak istiyorum daha dişi. 10 artı 1 ya da 15 artı 1. 10 tane yeter sanırım da. Bir dişi bir erkek hediye kuzumuz gelmişti. Sağ olsun değerli takipçilerimden Rukiye abla onları hediye etti. 3 tane ulağımız var. Ulakları kışın kısmetse onları keseceğiz. Sadece koyunla devam edeceğiz. Koyun daha uysal, uysal çünkü. Keçi biraz kapalı ortamda bakılmıyor. Böyle normal otlak yerde de olmuyor keçi. Hemen ormana gitmek istiyor. O yüzden ondan baş edemiyoruz. Keçilerin yerine de dediğim gibi bir 10 tane daha kuzu alabilirsem Kurbandan kurbana kısmetse hem küçük baş hem büyük baş güzel bir elde etmeyi hedefliyorum. Gelir elde etmeyi hedefliyorum. Her şey tabii ki nasip kısmet işi. Yani şunların yanında şimdi düşünün, bunlar hepsi anaç. Yanlarında şu an bunların 10'a yakın bızak, 10'a yakın, 15'e yakın kuzu. Daha değişik bir görsel şölen olacak. Daha güzel videolar olacak. Bizim için de tabii ki gelir demek bu. Kurbandan kurbana güzelce işletmemizi büyüteceğiz kısmetse. Bölgemiz güzel. Marmara bölgesi. Yağış olmasa da sabahları düşen çiğ güzel nem az da olsa çimeni besliyor. Çok aşırı bir kurak olmuyor. Yani bir şekilde gölgeye düşmeyen yerler az evvel gördüğünüz gibi acayip çatlıyor, böyle kuruyor toprak. Yarılıyor toprak adeta. Ama bir şekilde gölgeye düşen yerler çim özelliğini kaybetmiyor. Sürekli alttan yeni çimler geliyor. Görüyorsunuz bölgesel bölgesel. Bazı yerler sarı kurumuş. Bazı yerler güzel yeşil. Bu yeşil yerler hep güneş doğarken ya da batarken ormanın etkisiyle gölgede kalan yerler. Direkt güneşle temas eden yerler anında kuruyup toprak çatlayıveriyor.
Durumlar böyle. Yani yaptığımız iş artık rutin oldu. Her gün aynı görüntü. O yüzden çok fazla sık video atmak istemiyorum. Bir değişiklikler olduğunda video atmak istiyorum. Bu bahçemizin kazıklarını çaktık daha önce. Eski videolardan da bildiğiniz gibi. Şu an korumada olmadığı için yerler çitini çekmedim. Dikenli tel aldım, bunları tel çekeceğim, ayıracağım. Rahat hayvanlar gezinsin diye teli daha çekmedim. Zaten ahıra da başlayamadık daha, şu baş tarafa bir ahır yapacağız. Güzel. Direkt buradan yayılıma geçecekler. Malzemeleri yavaş yavaş getirmeye başladım. Kumu, çakılı, ahşapları. İnşallah ahırı da bitirdiğimizde daha güzel buradan direkt yayılıma gidecek hayvanlar. Yani yapay bir mera oluştu burada. Yapay meradan kastım, burası normalde tarla çünkü. Ekilip dikilmediği için çayıra bıraktık. Sadece otunu biçiyoruz. Aslında doğal bir mera oldu da. Güzel sulamasını yapsak burası yeter aslında bu hayvanlara. Çünkü yaklaşık burası karşı tarafla beraber bir 50 dönüme yakın yer. Bu şekilde devam ediyoruz. Videomu burada sonlandırıyorum. Size iyi seyirler. Bir adaklık, kurbanlık ihtiyacınız olduğunuzda mutlaka mesaj yazın. Mesaj, telefon numarası bırakırsanız mesajınıza dönerim. İletişime geçebiliriz.
Her türlü yardımcı oluruz. Teşekkürler. İyi seyirler.